Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere askeri okulların sağlık testleri öncesinde neler yapılması gerektiğini anlatacağım. Sağlık testine girmeden önce mutlaka karnınızın aç olması gerekmektedir. Kan ve idrar testleri aç karnına yapılmaktadır. Kan ve idrar testinin verileceği günün öncesindeki gün aşırı şeker, aşırı yağlı, aşırı tuzlu yiyecekler kullanılmamalı, asit ve alkol grubu içecekleri tüketilmemelidir. Sağlık testine başlanacağı gün mutlaka dinlenmiş olunmalıdır. Sağlık testi sırasında mutlaka sakin olunmalı, stres yapılmamalıdır. Sağlık testi sırasında stres ve yorgunluk bulunması halinde birçok olumsuz durumla karşılaşılabilmektedir. Sağlık testi öncesinde tütün ve tütün ürünleri kullanımı en aza indirilmeli, mümkünse sonlandırılmalıdır. Sağlık testi öncesinde fazla karbonhidrat alımından kaçınılmalıdır. Sağlık testinin olacağı günün öncesinde hafif yiyecekler tüketilmeli ve bol su tüketimi yapılmalıdır. Sağlık testinin olduğu gün rahat kıyafetler giyilmelidir. Kalın, vücudu sıkan kıyafetler giyilmesi halinde vücudun kan dolaşımı yavaşlayabilir. Bu durumda birçok olumsuz kan değeri ortaya çıkabilmektedir. Hepsi ve daha fazlası için bizleri Kaleli Sağlık Instagram hesabından takip edebilirsiniz.